Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ben Gürcistan'dan katılıyorum.
Gürcistan'dan.
Gürcistan'dan.
Hoş geldin.
Azeri dilde namaz kabuldu mu? Ve ezan çekmek kabuldu mu? Ezan okumak.
Azeri dilinde
Namaz okumak ve ezan okumak.
ezanı nasıl okuyorlar Azeri dilinde? Hatırlıyor musun hiç?
Hatırlıyorum.
Bir kelimesini söyle bize.
Bağışlayan ve mehriban Allah'ın adıyla.
Peki bizim dilimiz Allahu Ekber, Allahu Ekber demiyorlar mı?
Demiyorlar da onu sormak istiyorum.
Niye demiyorlar?
Da Resulullah'ın adını da çekmiyorlar.
Niye öyle? Problem ne?
Bilmem, ona göre soruyorum.
Yani öyle gelişmiş kültür.
Bilmem, onu soruyorum.
Bir daha başla, bir daha söyle. Allahu Ekber ne demek? Mihriban olan.
Bağışlayan ve mehriban Allah'ın adıyla.
Evet. Bizce bu doğru değil. Bizce bu doğru değil derken, çünkü ezan beynelmilel bir dil haline gelmiştir.
Kabuldu mu?
Yani dünyanın her tarafında, mesela şimdi Allahu Ekber, Allahu Ekber dese Hoca Efendi, bir Alman, bir Hollandalı, bir İsveçli artık onun ezan olduğunu biliyor. Bunun namaza çağrı olduğunu biliyor artık. Dünyanın her tarafında bunun böyle olması lazım. Bizde de bir zamanlar Tanrı uludur, Tanrı uludur diye ezan konulmuştur biliyorsunuz. Ama toplumun bünyesiyle gitmedi. Toplumun bünyesi kabul etmedi yani. Zannediyorum bu koyduranlar da sonradan bu doğru değil dediler ve kaldırıldı sonra ezan. Şimdi kimse rahatsız değil ezandan. Ben Türkiye'de bırakın Müslümanları, bir Ermeni'nin, bir Süryani'nin, bir Hristiyan'ın, bir Yahudinin bile ezandan ben rahatsız olmadı kanaatindeyim. Yani ezanı kimse rahatsız etmez. Kaldı ki artık o beynelmilel bir dil haline gelmiştir. Allahu Ekber. Belki dine çağırırken ilk zamanlarda insanlar hiçbir dini inancı olmasaydı, hadi o dilden çağıralım onları, alışsınlar. Ama artık ezan Arapça okunmalıdır, namaz öyle kılınmalıdır. Bütün ibadetlerimiz Türkçe zaten. Bir namazda Arapça okuyoruz. %98 hayatımızın hepsi Türkçe. Yani Kur'an-ı Kerim Türkçe tercüme edilmeli, tefsir okunmalı. Ama bırakalım namaz ve ezan o orijinal vasfını muhafaza etmelidir. Kiliselerde İncil'den orijinal pasajların okunduğu gibi. Efendim? Kabul olup olmadığı Allah'ın hükmü, bizim değil. <laughs> Karar bizim değil. Karar Allah'ındır. Efendim buyurun.